Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Sizi özlemiştik. Yeni bir videoda beraberiz. Ee, yakın zamanda birçok shorts videosuyla bizi e, izlediniz, gördünüz. Ama tekrar yeni bir video ile sizinle beraberiz. Şimdi bir araştırma sonucundan bahsedeceğim size. Ee, özellikle bu araştırma sonucu kırk ve altmış yaş aralığındaki insanları ilgilendiriyor. Ve maalesef ülkemizde bu yaş grubu spor yapma konusunda isteksiz ya da bilinçsiz. Bizim de işte spor merkezinde özel ders verdiğimiz öğrencilerimiz var. Bunların çoğu kırk yaşının altında. İşte kırk yaş üzerinde az sayıda öğrencimiz var. Ama araştırma bu yaş grubunun da spor yapmasının, egzersiz yapmasının çok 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 önemli olduğunu gösteriyor. Nedir bu? Bahsedelim. Ee, şöyle ki elli yaşından itibaren elli yaşından itibaren her yıl, her bir sene insan vücudu, kadın ya da erkek, yüzde bir kas kaybına uğramaya başlıyor. Düşünsenize elli yaş, elli bir yaş, elli iki yaş, her sene kaslarımızın yüzde birini yitiriyoruz. Ve aynı zamanda yine araştırma şunu göstermiş, elli yaş ve üzeri kişiler her yıl yüzde üç güç kaybı yaşıyor. Bu çok ciddi bir şey değil mi sevgili arkadaşlar? Eğer spor yapmıyorsak elli yaşından sonra hızlı bir şekilde yaşlanacağız. Yaşamımızın kalitesi düşecek. Bunu, bu ortaya çıkıyor. Zaten biz görüyoruz bunu. Bizim spor merkezimizin üzerinde sağlık ocağı var. kırk yaşın üzerindeki insanların yani işte ağrıları, boyun ağrıları, bel ağrıları, bacak ağrıları, diz ağrıları problemleriyle doktora çıkıp girdiğini görüyoruz biz. Aslında çözüm spor merkezinde değil mi? Yani onların iyi olacağı yer spor merkezi. Kaslarını biraz güçlendirmiş olsalar, değil mi? Vücutlarını, kaslarını iyi bir şekilde çalıştırıp antrene etmiş olsalar birçok problemin önüne geçecekler. O yüzden bu yaş grubunu özellikle teşvik ediyoruz. Yani kırk ila altmış yaş, hatta altmış yaşın üzerinde de insanlar egzersiz yapabilirler. Kendi yapabilecekleri şekilde. Yani iyi bir eğitmenle birebir çalışarak bunu yapmaları mümkün. O yüzden e, özellikle tekrar teşvik ediyoruz. Lütfen e, kırk yaş ve üzerindeki kişiler, erkekler, kadınlar lütfen spor yapın, spora başlayın, ders alın. Zaten e, birçoğunuzun e, yaşamında bazı şeyler oturmuş olmalı bu zamanda. Yani işte belki ekonomik olarak belli bir noktaya geldiniz. Tabii ülkemizin şartlarını biliyoruz. Bunu da bir taraftan söyleyelim ama yani gençleri gençler gibi düşünmüyoruz en azından. Daha çok belki vaktimiz olabilir, daha çok boş zamanımız olabilir. Değil mi? Bunu egzersiz olarak e, hayatımıza e, mutlaka geçirelim ki daha sağlıklı, daha kaliteli bir yaşam sürelim ve ileriki yaşlarda daha az sorun yaşayalım arkadaşlar. Bu e, araştırmayı sizinle paylaşmak istedim. Ben de aynı yaş grubundan birisi olarak ve egzersiz yaparak ve bunun da faydalarını yaşamış birisi olarak bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Bizi de zaten belki işte kanallarımızda görüyorsunuz. Gökmen Hoca ile beraber hala aktif olarak spor yapıyoruz. Bir taraftan da futbol oynuyoruz yani. Eğer egzersiz yapmasaydık, futbol oynamasaydık veya işte fitness yapmasaydık şu anki fiziksel sağlığımızın olması mümkün değildi. O yüzden tüm bu yaş grubu, aslında tüm insanları egzersiz yapmaya teşvik ediyoruz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitti videomuz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler.